Kia Rio iki bin on iki model iki yüz kırk beş binde. Fiyatımız altı yüz seksen beş bin lira. bir dört tren, bir dört motor tren, otomatik vites. Değişenimiz yok. dört parça boyamız var. Sol çamurluk kapımız, bir de arka kapımız, bir de diğer sağ taraftaki kapımız. Böyle abicim otomatik. İçi direksiyonumuz deridir. Evet, kredi kartına üç ay, altı ay, on iki ay taksit yapılır. Mastercard ve Visa. Böyle e, bagajımız bagajımız yedek lastik, kirkomuz, benzinimiz. Bundan sonra burada bir tane Peugeot'umuz var. elli beş bin kilometrede dört yüz seksen bin, dört yüz seksen beş lira bir fiyatımız var. Bu da otomatik. Burası değişen, burası boya. Değişen. Kaput boya. Bu kapımız boya. Bu kapı değişen. Çamurluk da boya galiba. Bir tekrar bakayım eksper kartına. Çamurluğumuz da değişen. Ondan sonra bir tane Egea'mız var. Egea iki bin yirmi bir model yüz on bin kilometrede, fiyatımız yedi yüz yetmiş bin lira. bir dört Fire Ace Plus. üç boya, üç parça boyamız vardır. on altı bin lira tremenimiz. Burası boya. Sonra bu kapımız boya. Ondan sonra bir de sol arka çamurluğumuz boyadır. Haricinde başka hiçbir şeyimiz yoktur. Bagajımız bagajımız var. İşte burada lastiğimiz, kirkomuz, her şeyimiz vardır. Ondan sonra elimizde bir tane Fluence'ımız var. Fluence'da da sağ, çam, sağ kapı iki kapı boyalı, bir de sağ arka çamurluk boyalı Fluence iki bin on beş model. Kilometremiz iki yüz altmış binde. Satış fiyatımız dokuz yüz doksan beş bin lira. bir beş dizel taç. Böyle evet. Böyle arka bunda bulunmuyor. Bagajımız da geniştir. Yedek lastiğimiz, kirkomuz, çek, e, bijon anahtarımız ve burada bir tane çeki anahtarı var. Bu kadar, başka bir şeyimiz yok. Yok. İyi günler.